Merhabalar sevgili dostum. Ne kadar okuduğun değil, okuduklarının ne kadarının aklında kaldığı önemlidir. Ders çalışırken, herhangi bir kitap okurken, kendini geliştirirken, roman okurken bile belki de bir ay, 1,5 ay geçmeden, hatta belki daha kısa sürede okuduklarının büyük bir kısmını unutuyor musun? İşte bu birçok insanın yaşadığı bir problem ve bu konuda yapabileceğin bazı şeyler var. Bu videoda okuduklarını nasıl daha iyi aklında tutabilirsin, bunlardan bahsedeceğim. Okuduğun şeylerin hafızanda daha kalıcı olmasını istiyorsan ilk başta okumaya başladığın kitabı ne için okuduğunu bir hatırlaman, kendine bir amaç belirlemen lazım. Çünkü zihin ne kadar çok hazırlık yaparsa, yani ben bu kitabı güzel zaman geçirmek için okuyorum. Ben bu kitabı insan psikolojisinin derinliklerine vakıf olmak için okuyorum. Ben bu kitabı tarih öğrenmek için, tarihin şu kısmını öğrenmek için ve hayatımda şu noktada bir aydınlanma yaşamak için okuyorum gibi niyetini kabaca belirlersen, amacın belli olursa zihnini bir şekilde o kitabın sana vaat ettiği içeriklere hazırlamış oluyorsun. Hafıza nasıl çalışıyor biliyor musun? Diyelim ki şu bardağı hatırlamak istiyorsun. Elimde gördüğüm bardağı. Bu bardağı hatırlayabilmenin artması ve bir şekilde hafızanda çok daha fazla yer kaplaması için bu bardağa bir sürü şeyin bağlantı vermesi lazım. Yani şu gördüğün tablet tutucu, telefon tutucuyla ben bu bardağı ilişkilendirirsem, elimde gördüğün şu kitabı bu bardakla ilişkilendirirsem, bu masayla bardağı ilişkilendirirsem o zaman bir sürü bağlantı oluşmuş olacak ve bardak zihnimden çıkmamış olacak. Peki bu kitap okurken aklımıza kazımayı nasıl sağlayacak? Bağlamsal zemini araştırırsak ve o konuda kitabın anlattığı şeyin arka planında bağlantılı olayları da bilirsek o kitap anlattığı şeyi unutmamız çok zorlaşır. Mesela diyelim ki Dostoyevski okuyorsun. 1800 yılların sonu, 1900 yılların başı ve Dostoyevski'nin anlattığı mujikler var mesela, böyle köylüler var, bar ortamları var, bir şekilde bohem yaşayanlar var. O dönemin Rus tarihini okumaya başlıyorsun. Nedir mesela? Bolşevik devrimi olmadan önce, 1917'den önce Rusya'da hayat nasıldı? Dostoyevski Moskova'da mıydı? St. Petersburg'da mıydı? Oradaki hayat nasıldı? Bunu okuduğum zaman, hatta kitabı okurken belki de kitabı okumaya başlamadan önce ne yapmış oluyorum? O konuda bir sürü şey bağlantılanıyor zihnimde ve orada anlatılanı unutmam zorlaşıyor. Ya da Ahmet Hamdi Tanpınar okuyorum. Huzur romanını okuyorum. Birinci Dünya Savaşı'nda o zamanları anlatır Huzur romanı. Ve orada İstanbul'da nasıl bir durum vardı? İşgal vardı, başka insanlar vardı. O Cumhuriyete geçiş döneminden önceki dönem sıkıntılı zamanlar. O dönemin tarihini okuduğum zaman o romanın bana hatırlattığı şeyleri daha iyi zihnime kazıyacağım. Yani o okuduğum herhangi bir şeyle bağlantı kuracak başka okumalar yapacağım. İnternette araştırmalar yapacağım. Böyle olunca onu zihnimde tutabilirim.
Okuduğunu aklında tutmak için yapman gereken bir diğer şey, ilk başta kitabı eline aldın ya, şöyle bir kabaca bakacaksın. Ya bu kitap ne anlatıyor? Şöyle bir kapağını iyice özümseyeceksin, tamam mı? Sonra arka kapağını okuyacaksın. Arka kapaklarda %90 kitapların neyi anlatmayı, hedefinin ne olduğunu açıklayan bir metin vardır. Onu okuyacaksın, sonra açacaksın içindekiler kısmını. Tek tek göz gezdireceksin. Ne anlatmış bu adam, bu kadın, başından sonuna kadar. Sonra şöyle yavaşça birkaç sayfayı açıp göz gezdirirken kitabın geneline dair, felsefesine dair bir ön resim olacak. Okumaya başlarken ne yapmış oldun? Yolun başındayken bir ana resim oluşturdun. Sonrasında ayrıntılara girdiğin zaman yine bir sürü bağlantı oluşturmuş olacaksın ve kitabı aslında 1,5 kez okumuş gibi olacaksın. Bundan dolayı okumaya başlamadan önce bir genel göz gezdirmeyi asla unutmamalısın. Bir yandan da şuna dikkat etmemiz lazım. Kendini asla okumaya zorlamamalısın. Baktın ki mesela okuyorsun kitabı elinde, sıkılıyorsun. 3-5 sayfa gitmiş. Dikkatin dağılmış. Kendini böyle bir durumda zorlarsan belki 100 sayfa okursun ama o 100 sayfanın 20 sayfası anca aklında kalır. Böyle bir durumda okurken baktın çok çabuk dikkatin dağılmaya başlıyor. Kafanda başka şeyler var, bırak. Sonra okursun. Bir de şöyle bir durum var. Yani kendini zorluyorsun ya, herkesin bir kapasitesi vardır ilk başta. Sen 10 sayfa okuma kapasiten varken kendini 300 sayfa okumaya zorlarsan bu verimli olmaz. Adım adım okuma kapasiteni geliştirmen lazım. Önemli olan bizim verimli olarak sen şu an kaç sayfa okuyabiliyorsun dikkatin dağılmadan. Bir sayfa mı? Hiç sorun değil. 3 sayfa mı? Hiç sorun değil. Bunu hafta hafta belki 3-5 günde bir birer sayfa artırarak ilerlemelisin. Ama dikkatin dağılıyorsa durdurmalısın. Şöyle dikkatini bir tazeleyip tekrar okumaya başlayabilirsin. Özellikle okumayı geliştirirken keyfe keder, kendi isteğinle yaptığın okumalarda sıkıldığın kitabı okumamalısın. Bir kitaba 50 sayfa şans vermen gerekiyor. 50 sayfa boyunca seni çekmiyorsa, o noktada içine almamışsa seni bırakman lazım. Çünkü o kitap sana uygun değildir. Sonrasında başka kitabı denemek lazım. Ama sen seni sevmediğin şeyler konusunda ısrarcı olursan bir noktadan sonra okumaktan da soğuyabilirsin. Okuma yaparken kitaba çok hassas davranan insanlar vardır. Arkadaşlar, kitap içeriği kutsaldır. Elinde tuttuğun şey seri üretim bir malzemedir. Yani sen onun sayfasını katlamaktan ya da kaldığın yeri işaretlemekten korkuyorsun ya, bunun hiçbir anlamı yok. Altını çizmekten, karalamaktan, notlar almaktan hiç çekinme. Ben bakıyorum birkaç internette gördüm böyle şeyler. Diyelim ki eski ünlü yazarların kütüphanesinden kitaplara bakıyorlar. Ta eski 1500'lü 1400'lü yıllardan kalma kitaplarda bile kenarlarda, köşelerde o kadar çok not var ki. Ne yapıyor mesela? Şöyle bir yöntem izliyor insanlar. Önemli gördüğün yerlerin altını çiziyorsun.
Bu bir tane kullanacağın yöntem. İkincisi, kafana hiç uymayan noktalarda eleştirdiğin şeyleri kitabın üstüne not alıyorsun. Bak bu konuda sıkıntılı bir düşünce mevcut. İkincisi, okuduğun şeylerin, üçüncüsü pardon, okuduğun şeylerin sende çağrıştırdığı, ilham vererek oluşturduğu başka fikirler varsa, aa bak buradan süper bir video konusu çıkar. Bunu kendi kitabımda değinebilirim bu konuya gibi şeylerle o an o kitabın üstüne not alıyorsun. Sonrasında kitap okuman bittikten sonra, hemen değil bak, üstünden bir hafta geçtikten sonra alıyorsun o kitabı eline ve önemli gördüğün yerleri belki fotoğrafını çekerek, ben Google Keep diye bir uygulama kullanıyorum. Fotoğrafını çekebiliyorsun. Notlar uygulaması bu. Linkini de aşağı bırakabilirim. Evernote diye bir uygulama var. Apple'ın iPhone'larda olduğu notlar uygulaması var. Hepsinde aynı özellikler var. Ne yapıyorsun? Fotoğraf çekerek ya da notlar alarak, etiketler belirleyerek roman, insan, psikoloji, tarih, işte yakın tarih, Türk tarihi, Osmanlı tarihi gibi etiketler koyarak arşivinde oluyor. Hem yarın bir gün bunu kullanmak istediğinde, bir eğitim vermek istediğinde de ne yapmış oluyorsun? Aradığın anda ulaşılabilir oluyor. Ve arada bir hafta geçtiği için sen o kitap okurken zihnine yerleşen bilgiyi geri çağırıyorsun. Zihnin onu hatırlamaya değer olarak kodluyor. Geri çağrılan her bilgi sonrasında çok daha çabuk hatırlanır. Kitap okumayı bitirdikten sonra hemen ne bileyim başka bir mevzuyla ilgilenmeni önermem. Diyelim ki bir kitabı bitirdin. Otur bir köşeye, kendine bir bardak kahve, bir bardak çay koy. Ve sonrasında güzel bir manzaraya ya da hani boş bir yere de bakabilirsin. Okuduğun şeyi, o kitaptan anladığın şeyi bir düşün. Ne anlattı bu adam kadın bana? Amacı neydi bunun? Roman bile olsa arkadaşlar, kaliteli bir roman arka planında bir mesaj vermeye çalışır. Her zaman bunu anlamaya çalışmamız lazım. Ana fikri anlamaya çalışmamız lazım. Bir diğer şey de eski okuduklarımla bunun ne alakası vardı? Araya bağlantı. Ne kadar bağlantı o kadar iyi. Bağlantı kuracağım. Aa işte burada bunu anlatıyordu. Psikolojide böyle bir şey var. Freud bunu diyordu. Lacan bunu diyordu. Foucault bunu diyordu. Bağlantıyı kurduğum zaman ne yapmış oluyorum? Aslında ilmek ilmek hafızamın entelektüel birikimini oluşturmuş oluyorum. Ne yapmış olduk? Ana fikrini, bana ne anlatmaya çalıştı bunu hatırlıyorum. Eskiden okuduğum şeylerle bağlantı kuruyorum okuma bittikten hemen sonra. Ya belki bana kızacaksın ama ben bu hızlı okuma olayına bir türlü ısınamadım. Anlatıyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Yani bana çok gerçekçiymiş gibi gelmiyor. Evet, birkaç arkadaşım bunun eğitimini verenler de var ama hani benim içime bir türlü sinmedi. Bir tane sinemacı var, Amerikalı, ismini şu an hatırlayamadım ama o hızlı okuma kursuna gidiyor ve Tolstoy'un Savaşla Barış'ını 20 dakikada okuyabiliyor. Çok da kalın bir kitaptır yani. Sonra adama soruyorlar, diyorlar ki ne anladın, ne öğrendin buradan? Vallahi diyor abi diyor, olay diyor Rusya'da geçiyor. Bunu öğrendim. Yani hızlı okumaya zorlama kendini. Okudukça hızın artar. Ve illa şeye gerek yok. Aynı zamanda Mindful bir etkinliktir okumak. Yani başka bir şeyle ilgilenmeden kendini oraya verirsin. Sadece okuduklarını öğrenmezsin, sabrını geliştirirsin, odaklanmanı geliştirirsin. Nereye koşuyorsun, nereye yetişiyorsun hızlı okuma yaparak? Yani illa bir şey yapacaksan özet şeyleri var, kitapları, siteleri var. Onlara da bakabilirsin ama bu bence kendini zorlamaman gereken bir alan. Mesela ben hiç böyle bir şeyle ilgilenmedim ki hızlı okuduğumu da düşünürüm. Bu bir kursa giderek değil, daha çok okuyarak, durmadan okuyarak gelişen bir şeydir. Okuduklarını aklında tutmak için kullanacağım bir diğer yöntem de Feynman tekniği. Biliyorsun Feynman bir fizikçi ve onun bu öğrenme konusunda ortaya koyduğu bir yaklaşım var. Diyor ki okuduğun şeyleri başka birine sadeleştirerek ilk başta bir not çıkartıyorsun ve başka birine anlattığın zaman ne yapıyorsun? O zihnine o kadar çok tekrarmış gibi geliyor ki bir şekilde inanılmaz faydalı oluyor, hafızana kazıyor. Okuduğun herhangi bir kitabı, dersi etrafındaki bir arkadaşına anlatabilirsin. Bir okuma grubunuz varsa beraber o kitabı orada tartışabilirsin. Önemli gördüğün yerleri, altını çizdiğin yerleri o insanlarla paylaşabilirsin. Böyle olunca ciddi anlamda fayda sağlayacaktır. Hiç kimse yoksa anlatacak. Al eline bir defteri, kalemi, sanki birine anlatıyormuşsun gibi kabaca bir özet çıkart. Yani bir sayfayı da geçmesine gerek yok. Şematik olarak da anlatabilirsin. Roman okumuşsan karakterleri Ahmet, Mehmet şu özellikleri var diye de yazabilirsin. Yani içinde biriken şeyi başka bir yere, hiç olmazsa bir kağıda aktarmak. Hatta ses kaydı bile yapabilirsin. Karşında biri varmış gibi. Bu zihnine okuduğun şeyi kazıyacaktır. Arada bir okuyanlardansan zihnin biraz paslanmış olabilir ve okuduğun şeyleri hatırlamakta zorlanabilir. Düzenli olarak okumanı öneririm. Çok fazla okumana gerek yok. Bazen insan hakikaten dikkati dağılabilir ya da yorgun hissedebilir. Böyle zamanlarda 5 sayfa oku, 10 sayfa oku, gazete oku, dergi oku, spor haberi oku, magazin oku, fark etmez ama her zaman okumak gerekiyor ve ne kadar çeşitli okursan, ne kadar farklı keyif verici şeylerden okursan bu da sana o kadar iyi gelecektir. Bazı insanlar roman okumayı gereksiz bulur. Ya da böyle hikayeler okumayı gereksiz bulur. Her şey sana yarar. Yani ben şunu söyleyebilirim. Öğrendiğim şeylerin çoğunu romanlardan öğrenmişimdir. Sen de bu konuda bilgi kitabı oku, bir tane roman oku. Ve kendince bir sistematik içerisinde okuyabilirsin. Türk edebiyatını bitirebilirsin. Rus edebiyatını bitirebilirsin, Fransız edebiyatını bitirebilirsin. Çeşitlilik ve düzenlilik hafızanı efsane geliştirecektir. Peki sen sevgili dostum, okuduklarını aklında tutmak için hangi yöntemleri kullanıyorsun? Varsa böyle yöntemlerin bizimle bunları yorumlar kısmında paylaşabilirsin. Eminim okuyan insanlar için çok faydalı olacaktır. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.